Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün bir kahvaltı tarifi hazırlayacağım. Hem pratik ve lezzetli. Yağımı ekledim, az ekledim. Sarımsak ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarımsakım biraz pişti. Baharat, karabiber, tuz, biber, pul biber ama azar azar böyle ekledim. Domates böyle dizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu çok lezzetli bir kahvaltılık oluyor. Domatesleri soymayın. Ben soymadım. Soyduğu zaman dağılır böyle içinde. Ben bunu 2-3 sefer böyle çevireceğim pişene kadar. Böyle 2-3 sefer çevirdim. Biraz daha pişsin. Pişti. İki tane yumurta kırdım. Onu çırpacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Domatesimiz biraz pişsin. Kaşar peyniri ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmeye bırakıyorum. Kahvaltımız da hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.